Hoş geldiniz. Turgay Demir'le birlikteyiz. Hoş geldin Turgay abi sen de. Gazetelere şöyle baktığımda ağırlıklı olarak e, bu Vida'nın ihmalkarlığı mı diyelim? Hırvatistan Federasyonu ihmalkarlığı mı diyelim? Yoksa yani Uluslar Ligi için bu kadar niye ısrar ediyor UEFA? Ahmet Selim Kulat'taymış. Peki bir Ahmet Selim'e şu Gökhan Gönül'ü bir sorayım. Sonra hemen senle başlayacağım.
Hadi bakalım.
Ahmet herhalde en az iki, en fazla üç hafta yok değil mi?
Evet, gözüken o Aykut İnce e, ağrı, ağrı hissetti kasık bölgesinde ve M R'ı çekildi Gökhan Gönül. Kısmi yırtık, ikinci derece yırtık dediğimiz yırtık tespit edildi. E, bundan dolayı da iki üç hafta uzak kalmasını bekliyoruz. Tabii burada kritik olan Beşiktaş maçı. E, milli ara var. Bir hafta sonra Gençler Birliği, ardından bir hafta sonra da Beşiktaş maçı. O maça yetiştirilmeye çalışılacak. iki üç hafta gibi gözüküyor ama tabii Gökhan çok tecrübeli ve bu konularda çok e, böyle şeyler yaşamış bir oyuncu. O yüzden Beşiktaş maçına yetişme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim. Şimdi Turgay abi tabii yani şunu şu konuyu bir konuşmak isterim sizinle. Daha konumuz çok da. Foto maçın ilk sayfasını rica ederim. Yönetmenimiz Aslı'dan, editörümüz sevgili Mustafa İnci'den. Şimdi şu tartışmaları beraberinde getiriyor Turgay abi. UEFA Uluslar Ligi Avrupa'da yapılan bir organizasyon tamam da. E şimdi biz Macaristan'a gideceğiz, Budapeşte'ye. Başka bir takım başka bir yere gidiyor. E Ruslar'da virüs çıktı buraya geliyor. Yani bu, bu iş e, seyahatle çok bulaşan bir şey. Ya özellikle uçaklar, sınır kapıları. Yani bunu başka bir döneme atamaz mıydı UEFA? Ki şu anda en yoğun sadece biz değil, Türkiye değil, bütün Avrupa, bütün dünya bunun sıkıntısını yaşıyor. Yani bu, bu konuyu biraz konuşalım.
Şimdi ben geçen hafta Gaziantep'e gittim. Bir daha da uçağa binmem bu süreçte.
E işte.
Binmem.
Niye?
Tıklım tıklım ya. Metrobüs gibi.
Aynen öyle.
Metrobüs gibi. Neyi koruyorsun? Nerede koruyorsun? Tamam, havasını temizledin, yerini temizledin. Yanında adam oturuyor. Öksürüyor, yemek yiyor, çay içiyor, su içiyor, neyse. Öksürüyor, aksırıyor. Dolayısıyla e, bak U E F A'nın yaptığı skandalı ben sana söyleyeyim. Ya daha düne kadar ligler oynanabilir mi diye tartışıyorduk. Sen kalkıyorsun Avrupa Uluslar Ligi'de uyduruk bir ligi katıyorsun bu lig ve kupa trafiğinin içine. Her federasyonun ligi ve kupası var zaten oynatacak.
Evet.
Senin Avrupa organizasyonların var. Avrupa Şampiyonlar Ligi, UEFA organizasyonu var, tamam. Milli maçta Dünya Kupası elemeleri başlayacak şeyden sonra, turnuvadan sonra.
Evet.
E bırak bu arada milli takımlar rahat dursun ya. Bırak size milli takımlar rahat dursun. Kendileri istiyorlarsa yakın ülkelerden, belki kendi ülkelerinde takımlar hazırlık maçı yapsınlar. Daha ne diye herkesi birbirine soktun? İşte pazartesi Rusya ile oynuyorsun, çarşamba Macaristan'a gidiyorsun. Ondan önce Hırvatlar buraya geldi. Yani
Kuluçka dönemi var abi. Şimdi vida bulaştırdıysa Allah korusun. İhtimal midir? Evet, ihtimal dahilinde. Ee, şimdi tamam negatif çıktı testler oyuncuların ama Üzerine dört gün koy abi. Belki Kuluçka'da.
Ya sen tedbir almazsan Allah seni niye korusun? Tedbir almazsan. Sen bir oyuncunun testini maçtan iki gün önce yaptırıyorsun Türkiye maçın. İki gün önce. Vida ve diğerleri.
Evet.
Sen pazar günü ne testi yaptırdın abi?
Değil mi?
Ne testi yaptırdın? Bizim maçın olduğu gün, pardon pazar diyorum, çarşamba günü.
Pazar, çarşamba.
Ne testi yaptırdın? Pazar maç oynayacaksın. Türkiye maçını oynarsın, sonra test yaptırırsın. Sen demek ki bir arıza gördün. Demek ki yaptırdığın testlerden iyi bir sonuç alamadın ki Vida ve belki başka oyunculara da başka bir test yaptırdın. Senin bir test yaptırdın ki onun sonucu geldi devre arası. Normal şartlarda senin o testi Türkiye maçını oynadıktan sonra Perşembe ya da Cuma günü yaptırıp pazar günkü maçın için test yaptırman lazım.
Yani bir panik havası esti. Bu şu
Ya esmez mi? Adam gitti, sarılmadı adam yok Vida'nın ya. Hırvat basını bugün yazmış. Menyak'tan kendilerinde sarıldıkları. Yani kendi oyuncularına sarıldıklarını yazmışlar. Önüne gelene sarılmış adam.
bu şeyi sana sormak istiyorum abi.
Bizimkiler hariç.
Ee, dün kulüp başkanları, Beşiktaş Kulübü Başkanı, Galatasaray, Fenerbahçe'ye, değil mi? Çok güzel bir görüntü vardı.
Evet.
Bir evladımız için, değil mi?
Beşiktaş'ta. S M A hastası bir yavru için evet.
Evet. Orada e, Sayın Ali Koç çok güzel bir cümle kurdu. Hakikaten çok güzel bir cümle. Dedi ki gerekirse Beşiktaş forması giyerim. Güzel güzel giderim dedi.
Maça giderim dedi evet. Yani Ahmet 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 Nur Çebi şey dedi.
Bu güzel bir şey.
İnşallah iyileşecek yavrumuz, beraber maça gideceğiz deyince, başkanlar da gelecek deyince Sayın Ali Koç da gerekirse Beşiktaş forması giyer gelirim dedi.
Aynen, o da öyle söyledi.
Çok güzel bir şey. Tarihe geçecek bir söz yani.
Herkes yapar bunu, değil mi? Sen yapmaz mısın? Yapar mısın?
Ben bütün formaları giyerim bir çocuk için ya.
Aynen öyle.
Bir çocuk için bütün formaları üst üste giyerim, üstümden de çıkarmam yani.
Şimdi yeter ki faydamız olsun.
Yeter ki bir faydamız olsun bir yavruya.
Aynen öyle. Yani foto maçın başlığına ben baktığımda skandalı gördüm.
Evet.
Ee, Zeki abi ve ekibi de, Uzun Durukan ve ekibi de bu skandalı e, başlığa taşımış. Ümit Milli maçı da bu akşam Aspor ekranlarında, Avusturya maçı. E, onu da söyleyelim. Şimdi müsaade ediyorsun değil mi? Haberi ben seçiyorum abi. Var mı senin seçmen gereken bir şey?
Estağfurullah.
Dördüncü sayfa.
Şimdi bu konuyu kapatmadan şuradaki Kroos'un açık, Toni Kroos'un açıklaması bence çok önemli.
Foto maç.
Milliyet bunu ben olsam manşet yapardım.
Milliyette mi?
Yani haber burada kalmış. Bence bütün tabii haber burada kalmış, manşet yapardım ben bunu.
Kukla gibiyiz ha. Evet, güzel güzel.
Hatta Milliyet'in birinci sayfasında anonslardım. Ne diyor? Alman milli takımının yıldız ismi Toni Kroos <clears throat> Koronavirüs sürecinde maç trafiğinin bu kadar yoğun olmasına tepki gösterdi. Kroos, adeta FIFA ve U E F A'nın kuklası gibiyiz. Maalesef bu süreçte hangi maçı yapacağımıza biz karar veremiyoruz dedi. N B A'den örnek veren Alman orta saha, N B A'de bir oyuncular birliği olsaydı, oradaki gibi oyuncular birliği olsaydı haklarımızı savunurdu. Eğer oyuncular birliği olsaydı UEFA Uluslar Ligi'nde veya Suudi Arabistan'da düzenlenen bir İspanya Süper Kupası maçı oynamazdık. Yüzde yüz haklı. Demin de ben söyledim. Şu anda UEFA Avrupa Ligi nedir abi? Uluslar Ligi nedir ya? Niye oynatıyorsun bunu? Bir yandan ligler oynanacak mı, devam edebilir mi de tartışıyoruz. Sen kalkıyorsun araya uydurup kaydırıp bir tane şey uyduruyorsun hazırlık maçı niyetine. Niye oynatıyorsun abi?
Şey sıkıntı işte yani yayılma ihtimali çok fazla abi yani.
Tabii ki. Ya bu dönemde senin resmi maçların oynanacak.
Mesele o.
Nedir o? Süper Lig, Z T K bizim için söylüyorum. İngiltere'de F A Cup'la Premier Lig. İşte La Liga'da bilmem ne. Neyse yani. Kupanı ve ligini oynatacaksın. Fantastik her şeyden kaçacaksın abi. Geri kalan fantastik her şeyden kaçacaksın. Turnuva yirmi Haziran'da oynanacak mı belli değil şu anda. Ee, iki bin yirmi şampiyonası.
O belli değil.
Sen arada Uluslar Kupası oynatıyorsun ki herkes biraz daha virüs kapsın diye.
Şimdi abi Beşiktaş'ı takip etmediğinizi varsayalım. Yani sizin hadi diyelim ki Galatasaray yazarısınız, yıllardır da öylesiniz diyelim.
Evet.
Empati kurmanız açısından. Şimdi Beşiktaş'ta başkana bir soru soruluyor Sayın Nur Çebi'ye. Sergen Yalçın'a yok öyle bir şey diyor. Sergen Hoca diyor ki öyle bir şey yok, ben devam edeceğim. Ee, ayrılmayacak diyor başkan. Ben buranın adamıyım diyor Sergen Yalçın.